Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Birol abiye video çekiyoruz. Benim adım Yakup. Arkadaşlar. Şimdi şöyle kuşlarımızı gösterelim. Burada deneme kuşlarım var. Burada deneme kuşlarım var. Şimdi deneme kuşlarımı size göstereyim. Çok oynak bir mavi var burada. Onu yakalamam lazım. Evet. Burada bir tane şöyle bir mavi var arkadaşlar. Şöyle. Çok iyi taklacı. 2 saatliğine uçuyor. Uçurdum arkadaşlar ben bu kuşu. Denemelerden erkek arkadaşlar.
Halkayı göster, halka.
Böyle bir halkası da var. Evet. Ve bunlar deneme. Balta perçem Arap'la maviyi deniyoruz arkadaşlar. İnşallah güzel bir şeyler çıkacak. Bakalım. Bir bakalım sen. Şunu da salalım. Gördüğünüz gibi ötüyor arkadaşlar eşine. Şimdi ben şunlara bir göstereyim. Bunlar da deneme. Şöyle gösterelim. Bunlar da denemedir. Şöyle güzelce tutarsak. Heh. Evet arkadaşlar, bunlar da deneme. Böyle çift tepe şekeriyle şöyle benekli bir boz pası var hafiften şöyle. Bunların da bunun ayağında halka var. Buna da takacağız arkadaşlar.
Halka var değil mi?
Yok yok bunda.
Yok.
Evet arkadaşlar, bunlar böyle. Bunlar da bir denemedir. Salalım. Evet, bunları kapatalım. Bunlar denememiz burada. Bunları eş yapıyoruz.
Arkadaşlar diğer kümesimize geçiyoruz.
Evet, gelin. Gel bakalım. Şöyle geçelim.
Arkadaşlar diğer kümesimiz hemen şurada arkadaşlar, görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Burada kuşlarımız var.
Bu da diğer kümesimiz. Gördüğünüz üzere. Burada da kuşlarımız var. Şimdi buranın da...
Arkadaşlar eşlerimiz var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar biraz daha yakın göstereyim size. Şöyle iki eşi göstereyim size.
Tamam tamam, gel. Uzaklaş biraz. Evet.
Evet kanka geç sen.
Evet arkadaşlar, burada kuşlarımız böyle. Şimdi hop geç bakalım. Dönek de gitsin. Şimdi arkadaşlar Mardinler de var. Şimdi buranın da...
Arkadaşlar eşlerimiz var. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz daha yakın göstereyim size. Şöyle iki eşi göstereyim size.
Tamam tamam gel. Uzaklaş biraz. Evet.
Evet kanka geç sen.
Evet arkadaşlar, burada kuşlarımız böyle. Şimdi hop geç bakalım. Dönek de gitsin. Şimdi arkadaşlar Mardinler de var. Dönek de var. Her çeşitten var. Ama biz Mardin devam ettik. Mardin alacağım çoğunlukla. Şimdi size bir kuş uçurayım. Nerede o Mardin? Dur bir. Heh, burada. Gel bakalım buraya. Evet arkadaşlar, böyle bir Mardin'imiz var. Gel. Uzaklaş biraz. Evet arkadaşlar, bunun üstü kapalı. O yüzden kuşları böyle buradan uçuruyoruz. Hadi bakalım uçuralım arkadaşlar. Gel çek. Gel. Şöyle kuş çek.
Nerede?
Güzel çek, güzel çek. İki elinle çek Nurullah.
Nerede ki kanka?
Evet arkadaşlar, biraz daha geri bu tarafa. Evet görüyorsun, bak orada. Evet.
Bak arkadaşlar görüyorsunuz.
Arkadaşlar burada bak görüyorsunuz arkadaşlar. Taklaya yeni yeni girdi. Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel takla atıyor. Şimdi bir kuş daha salalım. Şimdi ona bir yanına çikolata kelebek salacağım. Şöyle. Üstü açık olsa çok iyi olacak ama üstü kapalı.
Arkadaşlar bu da saatlik yapmaya çalışıyor kendi. Mardin'le uçuruyor ama çok değişik bir şey yapıyor bu kendisi.
Evet o da uçuşa geçti. Evet sinek oldu gördüğünüz gibi, taklalara boğuluyorlar.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Kuş uçurmadan korkmayın arkadaşlar. Yani kuş uçurmak güzel bir şeydir.
Kuş uçurmak güzel bir şey.
Yani kuş uçurmaktan korkarsanız uçmaz kuşlarınız.
Evet arkadaşlar iki kuşumuz da uçuyor görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, siz bunları çekin, bir tane saat, sen onları çek. Ben bir tane saatlik getireyim.
Getir kanka sen. Ben kuşları burada çekeyim. Evet arkadaşlar görüyorsunuz kuşlarımızı. Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Takla atmaya çalışıyor.